Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sulu Erik'le birlikte kanaldaki 3. videomuzu çekiyoruz.
Ben yine öldüm ya.
Kule savaşları çekiyoruz. Ben bunu eskiden ne oynardım değil mi?
Evet.
Ben küçükken. Ben zaten Roblox'u 4 yaşımdan beri oynuyorum.
Aynen, hep beraber oynadık seninle.
Evet.
Beni de sen alıştırdın zaten.
Yani Sulu Erik'e Roblox'u ben öğrettim.
Evet. Şimdi bak, şimdi bak. Onları nasıl öldürüyorum bak, seyret.
Bir tek maviler var.
Evet. Bizim adamı vurdum, suya aşağı düştü. <laughs>
Şuradaki desteğe vurabilirsem var ya.
Evet, oraya hesaplıyorum şimdi.
Ulan! Adamın bazukasıyla benimki bazuka çarpıştı.
Aa, vurdum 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 vurdum. Bir tane kaldı. Bir tane kaldı Kuzey. Ona anca sen vurursun Kuzey.
Vurdum.
Woo!
Düşmedi.
Niye düşmedi ya?
Şuradakini. Aa düştü.
Merdiven tarafını tutuyorum.
Lan merdiven.
Merdivenler tutayım ve elveda.
Oy elveda.
<laughs>
Elveda.
Kazandık.
Evet. O sırada bizimki de çöküyormuş.
Ya var ya. <laughs> İnşallah çökmez. <laughs>
Sarıların kulesi hala ayakta.
Ama sarılarda kimse yok ki şu anda.
Biliyorum. Şu an kim var lan oyunda? Oyunda kimse yok ki.
Yani.
Kırmızılar desek?
Belki kırmızılardan falan bir yerden mi var acaba?
Aa birisini öldürdüm lan.
Nerede?
Ne bileyim, kırmızılara ateş ettim.
Evet, kazandık.
Aha öldürdüm. Lan o birisini öldürdüm diye mi?
Yeni oyun başladı Kuzey, hadi.
Oo, hangi renksin?
Kırmızı.
Sarı.
Ben hemen gideyim.
Sulu erikte düşmanız arkadaşlar.
Ben hemen gidip şuraları patlatayım da bir görünsünüz.
Sen kırmızıydın değil mi?
Evet.
Uy!
Sanki bu sefer bizi öldürecekler gibime geldi ya.
Kim sizi öldürecek?
Şuradan hemen çıkmam lazım. Hayır. Birisi daldı bizim eve direkt ya.
Kim de aldı acaba ya?
Sen miydin o?
Kim de aldı işte onu soruyorum ben de.
E ben de o zaman yeşiller, mavilerin evlerini patlatmam mı şimdi?
Keşke de almasalardı sizin eve ya.
Patlatamadım. Evet Kuzey bizim sen değil mi o?
Yazık oldu. Evet.
Evet, belliydi zaten. O zaman ben seni bir öldüreyim Kuzey.
Kılıç zaman. Öldü.
Evet. Bana Hitokiri Tanju derler. Ah, yine düştüm aşağı.
Ya. Saf Tanju derler sana.
Bana Hitokiri Tanju derler orada.
O ne?
Hitokiri.
Hitokiri ne la?
İnsan kesici.
O Kenpachi değil miydi?
Yok. O Zaraki Kenpachi.
Zaraki ne ala? Aa! Jump scare attı.
Bazukayı ağzıma soktu.
Evet. Bizim oyun çabuk bitecek galiba.
Aynen öyle. Bizim çünkü yıkılıyoruz biz.
Hayır şeyden sen bizim buraya geldin, mahvettin buraları. Her
Ya ağzına sıçayım, yeter artık.
üst, üst tarafta kaldım, çıkamıyorum bir yere.
Ben ne ya? Çıkıyorum öldürüyorlar. Çıkıyorum öldürüyorlar. Vallahi söveceğim. Ağzıma sıçıyorum.
Ve kırmızılara elveda Kuzey.
Puç. Yemin ederim şu.
Sakin ol Kuzey, sakin ol, hepsini öldüreceğiz, sakin ol.
Ya şu yeşilim var ya, ben ağzına.
Sakin ol Kuzey, hepsini öldüreceğiz diyorum sana.
Ya bok.
Sakin ol, hepsini öldüreceğiz.
Ben daha oynamayacağım.
Bak öldü. <laughs>
Ha, öldü öldü.
Öldürdük bizim buradaki yeşili.
Siz öldürdünüz işte.
Evet. Şimdi yine düştüm aşağı.
Ben kafamı çıkartıyorum, gebertiyorlar.
Aşağı düşmekten böyle oldum arkadaşlar. Çıkıyorum bir daha düşüyorum. Çıkıyorum bir daha düşüyorum.
Şu an sinir krizine girdim var ya.
Oo. O neymiş? Bunları seçelim. Bip. Geç bunları o zaman almıyoruz. Kapat. Kapat.
VIP mi alacaksın, ne yap?
Kapat. Bunu da kapat.
Senin ben ağzına artık yeter.
Kapat.
Yeter lan, geber. Kılıç vs gel.
Bam.
Kılıç vs gel. Kılıç vs ağzına.
Bam. Arkadaşlar bunlar ne kadar güçlülermiş ya. Aa, mavi birisi gelmiş. Şunu da öldürelim mi?
Şu yeşilleri var ya.
Ama bayağı attı ama.
Yeşil rengine bayılırdım.
Wow.
Nefret ediyorum artık.
Sarı kayboldu. Sarıya bak. Sarıyı tamamen çökerttiler.
Ağzımıza ettiler.
Aynen. Siz sarı mıydınız?
Evet.
O zaman sizin alt tarafta işleyelim, yıkalım. Sizin kule tamamen yıkıldı. Sadece alt tarafta kaldınız. Arkadaşlar bakın şimdi kuzeyi nasıl orada bitiriyorum.
Öldüm ki ben.
Şimdi canlanacaksın.
Bittik ki. Biz bittik ki. Biz yokuz.
Bizi gidiyor ama önemli olan bence şu yeşile biraz oynamamız arkadaşlar.
Yeşil zaten bize hep çökertti.
Evet, yeşile sadece ben vuruyorum şu anda.
Sen vuruyorsun.
Evet.
Yeşil kimse vurmamış ki.
Ben işte ufaktan ufaktan ben vuruyorum şu anda. O yan tarafı açan benim.
Yan taraf mı açıldı?
Evet. Aa, mavi mavi. Evet arkadaşlar bakın mavi
O füzeyi ağzıma hangi tövbe yarabbim attı?
bilmiyorum. Bakın arkadaşlar maviyi nasıl bitiriyorum şimdi. Bakın bir kolonu parçaladım.
Ben sizi öldüreceğim. Evet arkadaşlar, videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoya kaç like istiyorsun?
Bu videoya en az 310 like bekliyorum arkadaşlar.
310 like.
Evet arkadaşlar.
Çekiliş de var.
310 like. Eğer
Öbür videoya 3
öbür videoya bir çekiliş yaptık. Eğer ki bu videoya da 310 like gelirse Steam cüzdan kodu çekilişi yapacağım. İçinden 5 kişiyi seçip onlara Steam cüzdan kodu vereceğim.
Evet, yorumlara ben yazmayı unutmayın.
Evet ama 310 kişi.
300
Yani şöyle yapmanız gereken tek şey 310 like, yani like atmanız ve yorumlara ben yazmanız.
310 like. Evet.
Kesinlikle yorumlara ben yazın.
Kesinlikle yorumlara ben yazın.
Ben yazmayanlara çekiliş yapmayacağım.
Evet, ben yazmayanlara çekiliş yapmıyoruz.
Beğeni gelecek ve oraya kim beğeni atıyorsa altına ben diye yazacak. Ben diye yazacak. Ve ondan sonra cüzdan kodu çekilişi yaptıktan sonra hepsini dağıtacağım.
Evet.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şans sizden yana. Ama dediğim gibi ne kadar abone, ne kadar beğeni, ne kadar yorum, o kadar çok şans.
310. Evet. Yorumlara da kaç tane like verdiğinizi yazmayı unutmayın.
Tabii tabii kesinlikle.
Yani hesaplardan hesaplara da like yaparsanız en çok like vereni şey yapacağım arkadaşlar.
Evet, bir tane en çok like vereni alacağız.
Vereceğiz.
Geri kalanları normal çekilişle yapacağız.
En çok like verenleri alacağız.
Ama dediğim gibi yorumlara beğeni, isim, yani beğeni ve ben yazmanız gerekiyor.
Yorumlara hesap açıp açıp şey yapabilirsiniz.
Tabii.
Like verebilirsiniz. Sonra yoruma da belirtebilirsiniz kaç like verdiğinizi.
Ben diye yazmanız yeterli.
Mavi elendi.
Evet, maviler yok oldu. Şu yeşili indirmemiz lazım.
Sizden birisi var ya, o birisi.
Hı hı.
Ağzıma füze soktu.
Evet.
Şerefsiz. Aa! Lan! Allah çarptı beni.
Evet.
Aşağıya düştüm.
Olur böyle şeyler.
Sulu Erik hep sana oynuyorlar.
Hepsi bana atıyor değil mi? Farkındasın.
Ben de bir kere attım.
<laughs> Yalnız sarıyı tamamen yok ettim.
Sarı biziz.
<laughs> Seni öldüreyim.
Ney?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu video sadece biraz kısa sürecek. Sadece bilgilendirme amaçlı yapacağız bu videoyu.
Dayıcık.
Bir dakika. Bu videoyu bilgilendirme amaçlı ve hani şeyleri canımız sıkılmasın diye de oynayalım diye çektik.
Evet, bu video bilgilendirme amaçlı.
Dediğim gibi Steam cüzdan kodu herkese 5 kişiyi çekeceğiz ama ona göre beğeni, like, yorum bunların hepsini yapalım. Teşekkürler. Ben öldüm.
Sizi eledik. Ben eledim sizi.
Tamam.
Ağzıma füze soktun çünkü. Ay yenilendi. Biz ne ara elendik? Nesin?
Şu anda maviyim. Ama Kuzey bizim bir ufak bir bayram ziyaretine gitmemiz lazım biliyorsun değil mi?
Bayram ziyareti mi?
Evet. Ufak ufak çıkalım biz de. Olur mu?
Olur. Dayıcık.
Sen miydin o?
Dayıcık.
Sen miydin o? Gelmişsin bizim oralara.
Karton.
Kogamı kök.
Yeşillere eleyeceğim ben.
Maviler benim.
Tamam, ben yeşillere oynuyorum.
Öyle deyip direkt mavilere gelip bomba atacaksın.
Hayır. Vallahi billahi. Ya öldüm ya. Yeşiller çok güçlü. Ben mavilere gidiyorum. Geberin.
Maviler benim ama.
Biliyorum.
Neden?
Sen de beni öldürmüştün.
Aşağı düştüm ya.
Ağzıma füze sıkmıştın.
Aşağı düştüm.
Yeşillere oynayalım, tamam mı?
Yeşilleri mi indirelim?
Bak şimdi yeşillere doğru giden birisi var değil mi?
Evet.
O benim.
Tamam. Kaçabilirsem ben de geleceğim.
Oh. Oh. Uy. En alt katta. Lan her katta birisi var ya. Şuraya koydum bir tane bomba.
Evet ben de geliyorum yeşillere.
Uy.
Ama giremedim. Nereden giriyordu yeşillere?
Antepli diye birisi var.
Yeşillerin evine giremedim. Ha girdim.
Ben en alt kattayım şu an.
Girdim.
En alt kattayım ve bomba düşüyorum her yere.
Ben de geldim.
Oo, birisi var, birisi var, birisi var. Öldüm. Ay sıçayım. Evet. Şurada bir fındık faresi görüyorum. Ateş ettim ağzına. Fındık fareleri ölmeyi çok sever.
Hı hı.
Sen bizim kaleye ne ara geldin? Dümbük. Aha öldürdüm. Yeşiller de sarılara oynuyor arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim size.
İkisi de aynı rengin karışımı olduğu için mi?
Arkadaşlar çok eğlenceli. Yeşillerin en alt katına indim şu anda. Her yeri patlatıyorum. <laughs>
Dayıcık yeşilleri ağlatırken.
En alt katlarındayım şu anda.
Dayıcık şu an yeşillerin iskeleti çıktı biliyor musun?
Aynen, tamam.
<laughs> Düşürdüm, gördün mü?
Tamamen paramparça ettim yeşilleri. Evet, evet.
Onu ben yaptım bu arada.
Yeşiller tamamen paramparça oldu. Ama biz de sanki bir tur üzmüşler ya.
Üzmüşler.
Evet. Patlamış bizim de yani.
Sizin yer de patladı aynen.
Ah, kendi adamlarımı öldürdüm.
O nasıl oldu?
<laughs> Bombayı attım yere, aşağı düştüler.
Yeşillerin üst kısmı düştü. Yeşiller ağlıyor.
Evet, ben şu...
Duvarlarına atın.
Şimdi şu sarıları bir bitirmek istiyorum ben.
Sarı biziz.
Tamam, özellikle sizi bitirmek istiyorum.
Dayıcık. Bak ben size sık...
<laughs>
Dayıcık. Dayıcık.
İnanır mısın, tek bir tane attım.
Evet arkadaşlar.
Bu bir savaştır.
Siz çöktünüz ki.
Biz çökmüş müyüz? Yok, biz şu anda ayaktayız. Değişik bir şekilde ayakta duruyor. Şu kuzey, şu kırmızıları indirmek lazım. Kırmızılar hiç ellememişler. Evet, maviler de gidiyor gidiyor. Çöktük galiba.
Çöktünüz.
Evet. Dayanacak hiçbir şeyimiz kalmadı. O zaman ben şu sarıları tamamen bitirmek istiyorum.
Hıyar. O desteği ateş edersem hepsi düşer. Yok lan, düşmedi. Sağdan vurursam. Dayı!
<laughs>
O füzeyi sen mi attın?
Evet. Şu yeşilleri tamamen yok mu etsek acaba? Gerçi yeşiller yok oldu ya. Bir şey kalmadı ki.
Bak gönderiyor oradan.
<laughs>
Tövbe yarabbim. Lan açık. O sütunun arkasında ben varım ha. Sakın sıkma.
Evet, biliyorum. Özellikle oraya sıkıyorum şu anda.
Lan birisi geldi. Lan!
<laughs>
Dayıcık birisi geldi diyorum, sen ağzıma vuruyorsun.
O nasıl geldi oraya?
Ne bileyim, öldürdüm. Aa, bomba koydu.
Abi. Evet, bomba koydu.
Dayıcık Allah aşkına bizi oynama ya.
Tamam dayı, ben sizi söylemiyorum ki.
Bizi oynuyorsun. Dayıcık.
O ben değilim dayısı da.
Ah, eğlendik.
Ben yeşili vuruyorum şu anda.
Eğlendik, mutlu musun?
<laughs> Sizinkiler elendi mi?
Eğlendik, ağzıma ettiler.
Bak bak bak, asıl konu ne biliyor musun? Kırmızılar yok mu?
İnşallah geberirsiniz. Amin.
Kırmızılar bizi öldürecek büyük ihtimal.
İnşallah geberirsiniz.
Ama şöyle bir şey var. Ben şimdi hallediyorum onu.
Ne hallediyorsun Allah aşkına?
Yok edeceğim şimdi şeyleri.
Ne yapacaksın?
İzliyorum şu an.
Bak uçtum.
Uçtu. Nasıl?
Ha, bomba attı yanıma. Kırmızılardan birisi gelmiş.
Evet arkadaşlar. Uy! Biz burada duello atıyoruz cennette. Dayıcık.
Evet.
Cennette duello atıyoruz. Uy.
Evet, birini daha yok ettik. Şimdi şu kırmızıları yeme zamanı.
Hadi be. Uy! Chocolate syrup. Oha ya, onu bana mı attın? Ben de sana atarım. Yok yemezler. Hopidik Şinanay. Şinanay da Şinanay. Uy! Havada vurdu. Aha geber geber geber.
Tamam.
Öldü arkadaşlar.
Tamam.
Saldırıyoruz. Yere düştüm.
Birisi öyle bir vurdu ki kafam başka bir yere uçtu.
<laughs> Arkadaşlar bence burada videoyu bitirelim. Değil mi?
Evet. Bayram ziyaretine gideceğiz arkadaşlar o yüzden.
Evet, bayram ziyaretine gideceğiz o yüzden.
Ama ondan sonra yine oynayabiliriz.
İhtimal var.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dediklerimi unutmayın.
Şu adamı öldürürsem videoyu bitireceğim. Aa lan birisi öldürdü.
Ben çıktım.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi 310 like'da aman dayıcık sulu erik çekiliş yapıyor.
Evet. 310 like'da 5 kişiye Steam cüzdan kodu çekilişi.
Haydi bay bay. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.